Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün pazartesi, pazartesi böyle biraz hafta sonu pazar gibi başladım. Sabah kızlarla bir kahvaltıya gittik. Türkiye'den bir arkadaşımız geldi, o yarın dönecek. Dönmeden önce bir kahvaltı yapalım diye. Ee, şimdi de eve dönüyorum. Orada korkunç bir sivilcem çıktı. Ee, onu görmezden gelirsek çok <laughs> sevinirim. Stajımın son iki haftası kaldı bu arada. Yani bu hafta ve bir sonraki hafta. O yüzden böyle bitmeden önce hem biraz bana da anı kalsın diye bu iki haftayı bir vloglamak istiyorum. Bugün boş günüm, yarın ve ondan sonraki günler gideceğim. Staj bitmeden önce de böyle bitirmem gereken bir proje var falan. Öyle birazcık böyle heyecanlıyım yani, bir an önce bitsin de istiyorum bir yandan. Bir yandan güzel de geçti aslında ama okulu da, yani özellikle okuldan kalsın proje yapmayı da çok özledim. Çünkü biliyorsunuz zaten staj çok böyle iç mimarlıkla alakalı bir staj değildi. Yani biraz sıkıldım, o yüzden bitsin diye bekliyorum. Öyle çarşamba günü bir etkinliğe gideceğiz. Bir arkadaşım davetli, beni de artı biri olarak götürüyor. Şimdi eve gidiyorum. Önder hasta, bugün çalışmıyor. O da biraz rahatsızlandı. Ona gidip böyle birazcık bir çorba, çay, öyle şeyler yapıp iyileştirmeye çalışacağım. Saatleri de dün geriye mi ileriye mi aldık? Yani kış saati uygulamasına geçtik ve çok kötü hava, çok erken kararıyor. Zaten güneş de kalmadı. Yani gerçekten official olarak kış geldi. O da birazcık beni üzüyor ama yapacak bir şey yok, kaçamıyoruz.
Evet, günün bitiminde kamerayı anca açıyorum bugün böyle konuşmak için. Niye bilmiyorum. Bugün böyle bir önce stajdaydım, sonra eve geldim, evde işlerim vardı falan derken yatma <laughs> vakti gelmiş. O yüzden makyajımı çıkardım, ee, dişlerimi falan fırçaladım, işte bakım yaptım, cilt bakımı. Şimdi size bir şey göstermek için kamerayı açtım. Saçlarımı yarın event olduğu için ve yeniden fönlemek istemediğim için, şu anda da fönü biraz gittiği için, biraz değil bayağı gittiği için ama sıfırdan da fönlemek istemediğim için böyle fönünün bozulduğu zamanlarda bir yöntemim var. Size onu göstereceğim. Zaten her yerde görüyorsunuzdur. Ben de çok görüyordum ama denemek, ya bir türlü denememiştim. Son böyle birkaç haftadır deniyorum. Bence çok işe yarıyor.
Şu ısısız düzleştiriciler, yani heatless curl diye geçiyor. Bunların normalde bunu akşam böyle olduğu gibi, yani nasılsa sarıyorum, düzgün oluyor ama bugün özellikle yarın event olduğu için birazcık böyle makinayla üzerinden geçeceğim. Yani fön makinesi fırçayla, fırçamı da getirdim. Birazcık üzerinden geçip şu diplerindeki özellikle bayağı gittiği için bunları biraz daha üzerinden geçip düzleştirip o şekilde saracağım ki yarına daha düzgün olsun diye. Sarmadan önce zaten mutlaka bir iyice tarıyorum her zaman ki yani açılsın birbirine giren saçlar. Aslında tarayınca direkt olarak sarılacak hale geliyor dediğim gibi. Normalde olsa direkt hemen saracaktım ama yarın event olduğu için ve gerçekten böyle biraz daha düzgün olsun istediğim için şimdi yapacağım, aşamayı yapacağım. Normalde yapmıyorum bunu. Bence gerek de yok. Zaten çok kısa bir şekilde hemen hızlı hızlı üstünden geçeceğim. Tamam, şimdi asıl işleme geçebiliriz. Bundan öncekiler fasafisoydu. Şimdi ortadan düzgün bir şekilde ayırıyorum. Saçlarım da gerçekten son günlerini yaşıyor şu anda. Ama baştan fön çekmek ve yıkamak istemiyorum yarın için. Şimdi şu sosis gibi şeyi alıyoruz. Bu Amazon'da vesaire sipariş ediliyor. Ben burada T K Maxx diye bir mağaza var. Oradan aldım. İçinde böyle bir şekil alabilen bir, yani demirin üstünde bir sünger var anladığım kadarıyla ve şu dışı da, bunun Türkçesi ne? A D H D kafam kesinlikle çalışmıyor özellikle bu saatte. Bu materyal biliyorsunuz, yazacağım buraya bir yere, inanılmaz. beş dakikadır düşünüyorum, aklıma gelmedi. Neyse, şimdi bunu böyle buraya bir toka yardımıyla tutturuyoruz. Sonra saçımı ikiye ayırdım arkadan da. Tamamen böyle el yordamıyla, yani çok önemli değil. Şimdi bir taraftan başlıyorum. Şöyle küçük bir parça alıyoruz. Şöyle durayım. Bunu böyle geriye doğru atıyorum. Sonra alttan geçiriyorum. Sonra bir diğer parçayı da buna katıyorum. Aynı şekilde tekrar geçiriyorum. Ve bunu mümkün olduğu kadar yakın bir şekilde tutarak yapmaya çalışıyorum ki sıkı olması için. Sonra aynı şekilde devam ediyorum. En son hepsi birleşince de yine aynı şekilde boruya sarmaya devam ediyorum. Şimdi bunun ucunda bir toka yardımıyla tutturuyoruz normalde ama ben tutturmadan önce şuraya bir, bir şey takıyorum. Onu getireceğim şimdi, almayı unutmuşum. Şuraya bu toka elastiği sarmadan önce şunu tutturuyorum ki bunu yapmazsam çünkü bu saç dönüyor böyle arada garip bir şekil alıyor. Daha düzgün durması için bunun üzerine Lastikle sabitliyorum. Sonra bunu düzleştirdim tekrar. Şimdi aynısını şöyle bu tarafa yapacağım. Okey, bu da bitince şunu artık komple çıkarıyorum. Bununla uyumamıza gerek yok. Bu arada ben bu şekilde gayet rahat uyuyorum. Böyle bone takanlar falan da oluyormuş ama yastığım da zaten bu materyalden olduğu için bir şey olmuyor. Yani açılmıyor, sökülmüyor ya da buruşmuyor. Bir de ben çok yan dönüp uyuyan bir insan değilim. Belki onun da etkisi olabilir. <laughs> Böyle bu şekilde gayet rahat uyuyorum. Korkunç görünüyorum bu arada şu anda ama sabah güzel görünecek her şey onun için. Sabah görüşürüz. Günaydın. Kamerayı en son sabahın köründe açmıştım. Şimdi saat böyle beşe falan geliyor. Yani akşam oldu neredeyse. Bugün aşırı tembel bir gün geçirdim. Niye bilmiyorum. Makyaj bile yapmadım. Evden dışarıda çıkmadım çünkü. Akşamki event'e bu arada muhtemelen gitmeyeceğiz. Çünkü arkadaşım gitmekten vazgeçti. Yani asıl onun davet edildiği bir eventti ve ben artı bir olarak gidecektim. Hala istesem gidebiliyorum. Gitsem mi diye de bir düşündüm aslında. Hani öyle yalnız gitme konusunda çok fazla böyle çekincelerim yok. Çok rahat edemesem de yine de hani gidip böyle ne var ne yok diye baksam mı diye düşünüyordum. Fakat event sekizde, saat şu anda beşe geliyor. Ona hazırlanmaktansa kapı çaldı ve şuna <laughs> karar verdim. Koşu ayakkabıları sipariş etmiştim. Onlar geldi. Yani aynı ayakkabının iki numarasını sipariş etmiştim. Koştuğum ayakkabı çok hırpalandı. Zaten koşu ayakkabılarını böyle belirli sürede bir değiştirmek gerekiyor. Böyle araba gibi hani kilometre <laughs> yaptıkça değiştirmek gerekiyor. Ben çok uzun süredir değiştirmemiştim. Şimdi paketim geldi. Onu açacağım. O yüzden kamerayı da burada açtım. Ve eğer olursa ayakkabı beklediğim gibi direkt koşmaya çıkmayı düşünüyorum. Okey, hazır mıyız? Acayip heyecanlıyım bu arada. <laughs> Çok güzel. Özellikle tabanı böyle bir şey istiyordum. Birkaç marka arasından, marka ve model arasından bayağı YouTube videoları falan izledim bu arada. <laughs> En iyi ayakkabı hangisi diye. Bir de burada hani sokakta koşuyoruz ya, asfaltta. Ona da uygun olması gerekiyor tabanının. Ee, şimdi bu kaç numara?
Hallo, hallo, mir geht's, mir geht's gut.
Evet, ben ne event'e gittim ne de koşuya gittim. Evde tembellik yapmaya <laughs> devam ettim. Bugün böyle bir gün, yapacak bir şey yok. Şimdi Önder'le birlikte yemek hazırlayacağız. Onun Almanca kursu vardı zaten, videoda konuşurken bir yerde konuşmamaya başladım ayakkabıyı denerken. Ayakkabı çok güzel bu arada. Aa, Asics mi o markanın adı? Neyse, Asics diye yazılıyor. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Nimbus yirmi altı modeli. Aa, dediğim gibi yolda, yani asfaltta koşmak için, treadmill'de değil, öyle bir ayakkabı. Henüz denemedim tabii ki de ama deneyince hı, size de update veririm.
Niye geldi?
İyi mi değil mi? Nasıl bakacağız?
Gitme gitme.
Nasıl bir makarna yapıyorsun?
Sarımsak, patlıcan, domates sosu. Bugün çünkü şeye ara verdiğimiz bir gün. Hayvansal proteine ara verdiğimiz bir gün. Ve
O yüzden sebze. Ama makarna.
baklagil yemek istemiyoruz. Vegan protein tüketmiyoruz.
Neyse ben de yiyorum.
Makarnada da protein var.
Doğru, makarnada protein var.
Yani unun içinde on gramla on beş gram arası protein var yüz gramında.
Okey. Sana nasıl yardım edebilirim?
Evet, yine dünle aynı saatlerde aynı yerde videoyu açtım. Saat böyle dört buçuk beşe geliyor yine. Bu sefer stajdan geldim. Bugün bütün gün stajdaydım zaten, siz de gördünüz. Ve çok böyle hiç masanın başında oturamadım yani. Önce bir sabah gidip halı almam gerekti. Sonra öğleden sonra bir yeni bir işte instalasyon sergi olacak. Onun için bir şeyleri bir araya getirdik vesaire. Onların fotoğraflarını çekip biraz photoshoplayıp göndermemiz gerekiyordu. Onları hallettim. Sonra da eve geldim ve gelir gelmez hemen üzerimi değiştirdim. Çok yorgunum çünkü eğer kendimi bırakırsam asla ve asla spor yapmayacağım. Şu dünkü ayakkabıları denemek istiyorum. Yani koşarak denemek istiyorum. Buradalar. Ve bu hafta size göstermedim, yani çekmedim galiba ama pazartesi bir tek spor yaptım. Onun dışında iki gündür spor da yapamadım. O yüzden bunun böyle aradan çıkması gerekiyor. Bir de çıkmadan önce kapının önüne şu kitapları koymuştum. Bugün bir kitap buldum. Çok güzel ve dokuz euroya <laughs> aldım. Yani normalde hani ederi bunun elli altmış euro falandır diye tahmin ediyorum. Bir kitapçıdan aldım. Almanca kitap. Şunun için aldım. Aslında bu kitabın içerisinde dönem dönem Rönesans'tan başlayarak günümüze kadar, daha doğrusu iki binlere kadar, postmodernizme kadar böyle bütün e, tasarım süreçleri mi denir? Şöyle göstereyim. Bunları anlatan ve böyle örnekleriyle gösteren bir kitap. Biz okulda tarih dersinde bu işte bin sekiz yüzlerden başlayıp günümüze kadar olanı gördük. Öncesini görmemiştik. Birazcık böyle beni heyecanlandırdı kitap. Almanca okuyabildiğim zaman <laughs> açıp okumak üzere ama okuyamadığım zaman da böyle içerisinde küçük o kadar çok şey varken görsel olarak da böyle bir ilhama ihtiyacı olduğumda özellikle okul zamanı projeler geliştirirken çok iyi oluyor. Böyle kitapları toplamayı çok seviyorum o yüzden. Sonra bir de bu kitabı aldığım yerde şu kitabın aynısını gördüm. Bu kitabı da hafta sonu galiba, geçen hafta sonu yolda bulmuştum sokakta. <laughs> Ve bu da çok güzel bir kitap. Böyle iki tasarımcının ıı, hikayesini anlatıyor. Daha doğrusu bu A E Design denilen şirketin kurucuları diye anladım ben. Her neyse, sonra ama kitapçıyla sohbet ettik. Bu kitabı görünce dedim işte bunu da ben sokakta buldum bu hafta sonu falan. O da dedi ki bu kitabın içinde bahsedilen kişiler arkadaşlarıymış. Böyle biraz ondan bahsetti falan. Çok enteresan bir tesadüf oldu bugün. O yüzden şimdi bu kitabı da böyle biraz detaylı inceleyeceğim. Bu İngilizce zaten. Okuduğumu anlayabilirim. <laughs> Öyle bir şey var. Böyle. Şimdi çok uzatmadan, havada kararmadan, beşe doğru kararıyor çünkü şu an zaten çoktan kararmaya başladı. Çok karanlık ve geç olmadan koşup geleceğim. Baksana yükseliyorum zaten ayakkabıyı giyince. Zaten onda...
Evet arkadaşlar, saat şu anda on buçuğa geliyor ve bugün gerçekten neredeyse hiçbir şey çekemediğimi fark ettim. Çünkü çok yoğun geçti ve çok da yoruldum. Şimdi hatta kendime çay demledim, birazcık dinleniyorum. Akşam da aslında eve gelip böyle yemek yapacaktık Önder'le ama bir arkadaşım beni ziyarete geldi stajda. Bu son iki haftam olduğu için bitmeden önce gelip bir görmek istiyordu. Ee, o da gelmişken böyle spontane bir şekilde yemek yiyelim dedik. Pizza yemeye gittik. Böyle planda yoktu aslında ama eğer Berlin'deyseniz muhtemelen biliyorsunuzdur ama bilmiyorsanız veya hani gezmeye geliyorsanız Standard Serious Pizza pizzacının adı. Gerçekten çok çok güzel pizza yapıyorlar. Ben normalde çok pizza seven bir insan değilim. Glutenden dolayı bana çok ağır geliyor. Çok tercih etmiyorum yemeği. Ama oranın pizzaları gerçekten çok güzel. Ee, bu da böyle bir tavsiye olsun. Yani denemediyseniz mutlaka deneyin. Eğer buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.